Selamun aleyküm. Otobüs Simülatör'e hoş geldiniz. Ramazan 3. günü nasıl geçti, nasıl ettiniz, nasıl eylediniz? Ben de Allah'a şükür çok iyi geçti. Yarın Allah'tan Cuma, son çalışma günü. Videoyu en başından söylemek isterim. Lütfen videoyu sonuna kadar seyredin. Yorum yazın, beğenin ve üye de olursanız, yine üye diyeceğim. Abone de olursanız sevinirim. Hemen şöyle ben birazcık para kastım. İş yerinde birazcık oynadım. Oruçlu olduğumuz için bir şey yiyemiyoruz. Onun için oyun oynadım ben de. Hemen şöyle terminale girip son bir otobüsümüzü satın alıp, pardon, yine yanlış yere bastım. Garaja girelim. Yeni otobüsümüzü satın alalım. Satın al. Hiç şeyle uğraşmayacağım. Ya da bir ikinci ellere bakalım. Belki daha ucuza bir tane bulabiliriz. <clears throat> 88.000 paramız var. Ucuza otobüs. Şurada 27.000'e var. Şuna bir teklifimizi verelim. Seferimizi yapalım. Ondan sonra şansa tutarsa tutar, tutmazsa şans diyelim. Olmadı, yenisini alırız. Zaten görevlere girsek sonuncu son olduğunda göreceğiz. Yok pardon, 2 otobüs daha satın almamız lazımmış. Ondan sonra ne geliyor? 8500 kilometre yol yapalım. Bunu beraber yapacağız. Nasıl yapacağız? Bir otobüs Galatasaray otobüsü olacak. Bir Trabzon, bir Beşiktaş, bir Fenerbahçe, bir de Sivasspor'un otobüsü olarak olacağı şekilde yapacağız. Öyle şey görevi yapacağız. <clears throat> Zaten 4 tane videoda kendim seyredeceğim. Hemen seferlere girelim. Hasbayburt otobüsümüzden bir sefer yapalım. Ne olsun? İstanbul'dan Antalya olsun. Yok, Yalova değil. Hayır. Dur şunu şöyle bir yükseltelim. İstanbul. Ha, tam tersi olsun. Tamam. Ona da verdim. Önce bir geri gel. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbi. Şuradan bir simit alalım. Ve otobüsün Bilet fiyatını da 5 lira fazlatalım. Onaylayak. Tabii ki ben süreceğim. Ben videoyu seyredip hemen geri geliyorum, tamam mı? Evet, ben video seyrettim, geri geldim. Hemen şöyle seferimize başlayalım. Allah nasip eder de o iki otobüste satın alırız. Şöyle oyunun birazcık sesini kısalım. Çünkü benim sesim üzerine geçiyor. Seni şöyle yukarı koyacaktık. Çalıştır. Ve Bismillahirrahmanirrahim diyerek yolumuza başlayalım. Evet, bugün İstanbul'dan Antalya'ya gideceğiz. Kısa bir yolculuk olacak. En fazla bir 10 dakikalık yolumuz olacak.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Hemen şöyle bagajlarımızı, kapımızı şuradan şundan ikisini de açalım.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zuuks Games iyi yolculuklar diler.
Yolcularımız binsin, yolumuza devam edelim. <clears throat> 42 yolcumuz var.
Rota oluşturuldu.
Hemen şöyle kapıları da kapattık mı? Yolumuz açık olsun. Bugün iş yerinde bayağı yoruldum ya. Bayağı yoruldum. Yani öyle böyle değil. Benim iş yerinde nasıl çalıştığımı görmek istiyorsanız bir 2 dakikalık, 3 dakikalık bir video yükledim.
Rota oluşturuldu.
İş yerinde ben boya karıştırıyorum. Bizim burada Tönmeister diyorlar ona. Tönmeister'im iş yerinde. Bugün bayağı bir işimiz vardı. Şimdi hava durumuna bakarsak bir dahaki hafta havalar güzelleşecekmiş. Yani güzelleşecek dediğimiz yağmursuz olacakmış. Ve o yüzden de dış cephe işleri başlıyor. <sighs> Ne diyeyim, insanlar işte normalde bu zamanlarda çoktan başlamış olacağı işleri ertelemek mecburiyetinde kaldı. Ki bizim burada işte bundan bir hafta önce, bir haftayı boş ver, 2 gün önce bile kar yağdı. <clears throat> Duran bir kar değildi. Böyle bir 10 dakika, 5 dakika, 10 dakika bir kar yağdı. Durdu ondan sonra artık hemen peşinden yağmur yağıp karı götürdü ama kar yağdı, yani soğuktu havalarımız. Bugünse güneşliydi, soğuktu ama güneşliydi. Öyle olduğu için de İnsanlar yavaş yavaş hazırlığına başlıyor. Dediğim gibi bir dahaki haftada işte havalar güzelleşecekmiş. Şimdi dış cepheyi yapabilmek için, dış cepheyi boyalayabilmek için havanın minimum 10 derece, 15 derece olması lazım. Maksimumda 25, hadi 20, 27 derece olması lazım ki boyayı duvara sürür sürmez kurumaması için. Çünkü o daha sıcak olursa çabuk kurur. O zaman da işini rahatça yapamazsın, zorlaşır. Soğuk havada dış cephe boyanmaz diye biliyorum ben. Öyle olduğu için de insanlar işte böyle havaların 10 derece 15 derece olmasını bekliyor.
Sağdan çıkın.
Tabii ki bazı insanlar var daha soğuk derecelerde de yapıyor. Onun için boyanın içine katılan bir madde var. Bence lüzumsuz bir şey. Hem şöyle de diyorlar, boyanın kalitesini de düşürüyormuş. Ama işte o maddenin sayesinde boya soğukta da duvarda rahatça tutuyormuş. Onu katıp da yapanlar da var ama çoğu kişi hem dış cephede çalışırken kendileri üşüyüp hasta olmamaları için hem de yani ne acele var, içerideki işlerimizi önce halledelim diye boyacılar da olduğu için havaların ısınmasını bekliyorlar. Şimdi tam da zamanı. Adamlar şimdiden mallarını hazır ediyor, ısmarlıyor. Bir dahaki hafta için tabii ki hava durumuna baktıklarındaki doğru olursa yani Allah'ın işine karışılmaz dediğim diyeceğim. Bir de bakmışım bir dahaki hafta öyle hava soğuk oluyor ki bir şey yapamıyorlar. Ki ben Almanya'da şunu bilene gördüm. Bizim burada şarıl şarıl yağmur yağarken, yani bizim burada derken evim benim tarafımda yağmur yağarken karşı tarafta yağmurun olmaması, yani güneşin açtığını gördüm. Sanki ortadan bir perde var. Bizim bu tarafa yağıyor, öteki tarafa yağmıyordu. Yani öyle şeye de ben denk geldim. Başımdan geçti. Onun için hava durumlarına ben çok dikkat etmiyorum. Kafamı camdan dışarı atarım. Ondan sonra eğer ki hava güneşliyse, sıcaksa dışarı çıkarım. Yağmurluysa da dışarı çıkarım ama şemsiyemi yanıma alırım. <clears throat> Yani öyle bizim işler bu aralar çok ki bazı müşteriler kafayı sirtmiş, yani o kadar boyayı duvara vuramazsın. Kimisi 40 kova, 40 kova, kova, aymak kova, evet. 40 kova boya, kimisi 30 kova boya. Yani acayip manyak manyak, tamam işleri olmaları güzel. Bizim için de güzel. Onların işlerinin iyi olması demektir ki bizim de işlerimizin iyi olacağı. Ki bu korona zamanında iş yerlerinin, yani şöyle söyleyeyim, giyim yerlerinin çoğu kapalı. Benim bu oturduğum sokak İstanbul diyebilirsin. Sırf Allah dışarı bakarken şey oldu. Sırf giyim mağazaları, gelinlikçi, altıncı her şey var burada. <clears throat> Ama maalesef hepsi kapalı. Kapalı olmalarının nedeni de şu. Yani normalde açabilirler. Kapalı olmalarının şeyi şu. Ya hızlı test, yani adamlar diyor ki içeri müşteri alabilmen için iki tane şeyi tamamlaman lazım diyor. Birincisi diyor sana gelen müşteri diyor senden önceden termin yapması lazım. Şu saatte geleceğim, şu saate kadar kalacağım diye bir termin yapması lazım. Ondan sonra bir de hızlı test yapması lazım. Yani bizim burada test center diyorlar. Test merkezine gidip hızlı testini yapıp oradan aldıkları temiz kağıdıyla beraber dükkana gidebiliyorsun. Anca öyle giyim yerlerinden alışveriş yapabiliyorsun veya elektrik yani MediaMarkt, Saturn olsun böyle yerlere de gidebilmen için sizden bunu istiyorlar. Ki benim de başıma geldi. Ben kulaklık almak istiyordum. Kulaklığım bozulmuştu. Bir gün koyduğum videoda görmüştürsünüz kulaklığımı. Onu internetten ısmarladım. Yani bizim burada hemen yakınlarda MediaMarkt var. MediaMarkt'a gideyim dedim. Ve oradan bir tane alayım dedim. Lazımdı çünkü. Dur mübarek, ceza yiyeceğiz. Neyse gittim çıktım yukarı. Hemen kapının önünde koruma duruyordu. Bir dakika dedi. Termininiz var mı dedim. Terminim yok. Tamam dedim. Termin yapalım dedim. Yani termin lazım dedi. Termin yapalım dedim. Şu buradaki barkodu dedi fotoğrafını çek. Seni hemen bizim internet sayfamıza, termin yapabileceğin sayfaya giriyor. Orada e-mail adresini yaz falan filan yap, şunu yap, bunu yap. Termini al dedi. Neyse adam dediğini yaptım. <clears throat> Adamın termini yaptım. Dediğini yaptım. Termini aldım. Dedim tamam terminim var dedim. İçeri girebilir miyim dedim. Hayır dedi, giremezsin dedi. Önce dedi aşağı ineceksin dedi. Hızlı test yapacaksın dedi. <clears throat> Dedim o niye dedim ya şimdi en baştan niye söylemedim, ben şimdi aşağı gidip nasıl termin şey yapacağım? İlla ki onlar da şimdi termin bir şey isteyecek. Yok yok istemiyor dedi. İn aşağı, orada hemen testini yap. Sana 15 dakika içinde çözüm şeyini veriyorlar, kağıdını veriyorlar, çıkıyorsun yukarı. Tamam dedim. İndim aşağıya. Şurada hemen bir ikram verelim.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Tamam dedim, indim aşağıya.
Koltuklarınızı noktalara getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
O test sentruma girdim.
Afiyet olsun.
Selamünaleyküm, aleykümselam, test yapacağım dedim. Kadın şöyle suratıma baktı. Dedi ki ya dedi tamam yapalım dedi, sıkıntı yok dedi. Bir problemimiz var dedim, ne? Elimizde test kalmadı. <laughs> Dedim ne yapacağız şimdi dedim. Benim dedim 5 dakika 10 dakikaya şeyim var yukarıda. Ya dedi anca öğleden sonra yenileri gelecek. Kusura bakmayın dedi. Dedim sizin yapacağınız işe dedim yani. Böyle şey mi olur dedim. Kızdım birazcık da. Çıktım geldim eve, açtım cep telefonundan, internetten ısmarladım. 2 güne de geldi. Hiç uğraşmadım vallahi. Ama tabii ki yani şimdi bizim buradaki gelinlikçiler, yani nişanlanana söz verenler, adamların bir umudu var. Düğün yapabilme umudu var. Yani şimdi bizim burada vaka sayıları çok yüksek. 130'da yani. Incidence rate diyorlar. O 130'da bizim burada şu an. Onun düşmesini bekliyorlar. 50'ye düştüğü an düğün yapma hakları olacak. 30-40 kişiyle. Zavallılarım onu bekliyor. Çoğu kişi de düğün de yapamıyor. Beklemekten bıktıkları için. Aile arası bir işte düğün, kına, işte neyse işte bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. <clears throat> Ona göre de iş yapıyorlar yani. Şöyle 60'a düşürtelim. Yoksa virajları alamayacağız. Öyle yani bizim buradaki durumlar böyle. Bizim iş yerine zaten müşteri girmesi yasaklanalı 1,5 sene oldu. En başından, koronanın en başından yasakladılar. Şimdi bize bir de hızlı test verdiler iş yerinden. 5 tane test verdiler. 2 haftalık. Bir pazartesi bir de perşembe günü testimizi yapacağız. Öyle iş yerine gideceğiz. Testi yapmazsan seni geri eve yollayacaklarmış. Öyle diyorlar. Hayırlısı bakalım nasıl olacak, ne yapacaklar. Dön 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 dön. Şurayı bir türlü alamıyorum ya.
Öyle yani. Ama o bize verdikleri test dışarıda geçerli değil. Dışarıdaki yani bizdeki hızlı testi kendimize yapıyoruz. Ama tabii ki kendi kendimize de bir belge çıkartamadığımız için bir şey yaramıyor yani. Sadece iş yerine işte test evde yapacağım. İş yerine gideceğim. Aha bakın testimi yaptım. Negatifim, çalışabilirim. 2 gün çalışacağım. Perşembe günü bir daha test yapacağım. Cuma günü yani Perşembe Cuma günü bir daha çalışacağız. Öyle yani bizim burada da olaylar böyle. Sanırım çok hızlı konuştum. Çok şeyi birden anlattım. Bir tek bir korkum var. Bizim burada ya şimdi yarın Angela Merkel yani başbakanı, Almanya'nın başbakanı ne diyorlar ona? Bu korona yönetimini eline almak istiyor. Yani Almanya'da normalde şöyleydi şimdiye kadar. Her ilayetin kendi başkanları var. Onlar karar veriyordu. Ne yapalım diye, okulları kapatalım mı açalım diye. Şimdi en son toplantılarında şunun kararını verdiler. 100'ün üstüne çıktığı an dışarı çıkma yasağı başlayacaktı, okullar kapanacaktı, şeyler kapanacaktı. Bunlar yapılacaktı. Tabii ben bizim buradaki eyaletteki başkan bizim burası 130 olduğu halde hiçbirisini yapmadı. Hayır dedi, şu anlık dedi yapmaya gerek yok dedi, okullar açık kalabilir dedi. Ondan sonra iş yerleri dedi, dükkanlar yani yeme içmeden hariç, doktorlardan hariç. Bunlar dedi müşteri alabilir dedi. Sadece dedi önceden termin yapıp bir de hızlı test yapmaları gerekir dedi. Bunlar yaptılar mı yeterli dediler. İşte Merkel'in de hoşuna gitmedi bu. Anlaşmaya uymuyorsunuz dedi. Onun için dedi bundan sonra eğer geçirebilirse tabii ki şeyden geçirebilirse bundan sonra bütün şeyler onun elinde olacak. Tabii ki öyle olursa da ne olacak bizim burada? Saat 9'dan sonra dışarı çıkma yasağı olacak.
Saat 9'dan sonra dışarı çıkma yasağı ne demek olacak bizim için? İşte anne babayla beraber, hani dün mesela söyledim, tuhafıma gidiyor. Yani şöyle yapsalar, şimdiki gibi bir aile bir aileyle görüşebilir sistemini yapsalar, ben hafta sonu annemgile rahatça gidip arkadaşlar annemgile gidip rahatça iftarımı açabilirim. Babama gidip rahatça iftarımı açabilirim. Şimdi eğer 9'da bu yasağı getirirseler, ha gidebilir miyim? Yine giderim. Ama ne olur? Şimdi bizim burada saat 8.35 geçe oluyordu bugün iftar. 8.35 geçe iftarımı yaparım. Yemeğimi yerim. Ondan sonra hemen kalk çık git. Bu da bize uymuyor. Çünkü yemekten sonra bir çay faslı var. Çayın yanında tatlısı var, sohbeti var, konuşması var.
Sağdan çıkın.
İki ben de bir haftadan beri çalışıyorum, anamı babamı görmüyorum değil mi?
Sağa dönün.
Şimdi ya umarım öyle olmaz. Umarım değişir. Umarım insanlar daha çok koronaya yaklaşmaz. Çoğu insan Almanya'da bir laf var. Leichte Schulter diye, yani kolay omuzuna alıyor. Yani işte tercüme edersen öyle oluyor. Kolayına alıyor işi ve dikkat etmiyor. Yani ben acayip acayip insanlar gördüm. Adam maskenin ortasına deliği açmış. Ağzında maske ama ortada delik, sigarayı oraya çıkıyor, sokuyor. Oradan sigara içiyor. Onu da geçtim. Yani iki tane maskeyi almış adam, birini burnunu buraya koymuş böyle katlayıp, birini altına koymuş.
Varış noktasına ulaştınız.
Ağzını açtım mı ağzı açılıp kapanıyor yani. Maske var gibi görünüyor ama maske yok. Böylesini de gördüm. Abo, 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 frenle, frenle. Zaten bunu frenleri bir tuhaf, ben frene bastım mı basmıyor bu frene. Yani böyle insanları da gördüm. Ya keşke yapmasalar, dikkat etseler. Ki insanların dikkat etmesi lazım ki bizim bu illetten kurtulmamız için. Yani ne bileyim, dikkat edeceksin.
Bilmiyorum ya. Allah'tan tek dileğim şu hastalık bir anda acilen bizi terk etmesini istiyorum.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Evet, yolculuğumuz bitti. Hemen şöyle atlaya basalım.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj poşetinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır.
Vallahi anlatacağım daha çok şey vardı işte.
Esenlikler dileriz.
17 dakikalık bir sefer olmuş. 17 dakika ben durmadan konuşmuş muyum ya? Oo. 1100 lira para kazanmışız. Ben hemen reklamı seyredeyim, geleyim görüşelim bir daha. Evet, şansıma iki video geldi. İki videoyu da seyrettim. 5500 lira para kazandık. Hemen şuradan çıkalım. Bakalım bağım açık arttırımdaki olayımız, otobüsümüz ne olmuş? Allah vere de satın almış olabilelim. Hemen şuraya basalım. Göstere basalım. Ne oldu? Parayı geri al. Evet. Alamadık. Hemen şuraya bir daha. Ne oldu? <clears throat> Şöyle bir doğrulalım. Bir daha bakalım mı? Ne var? Ha, bunların hiçbirisine paramız yetmiyor. Onun için hiç buraya girmeyeceğim. Şuradan iki tane şundan satın alalım. 1, 2. Evet, otobüsümüzü aldık. Görevimizi bitirdik. Ödülümüzü alalım. Bir dahaki görevimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.